Parası olmayan gelsin. Her şey veresiye.
Şu anda bir şeydeyiz.
Ballar, çekirdekler, çerezler.
Bakınız.
Veresiye abi, veresiye bizim işimiz. Biz verir yazarız abi. Malcı veresiye. Allah'ını seven veresiye yazsın. Allah'ını seven veresiye abi.
<laughs> Evet, görüyorsunuz burası bir Tufanbeyli.
Her şey veresiye abi. Buyurun efendim, buyurun.
Bak görüyorsunuz. Burada.
Buyurun. Nereli olursan ol. Ver yok yazı yok abi. Ver yok yazı yok.
Tamam, ben Kayseri'liyim abi.
Buyurun abi. Kayseri'nin neresi olursan ol. Gel abi. Adını soyadını söyle. Gel abi, gel abi, gel.
<laughs> Görüyorsunuz şu anda. Pazarlık çok güzel. Veresiye veriyorum diyor. Para istemiyor bir esnafımız.
Hep veresiye abi. İşimiz veresiye.
Talas dedi.
Buyurun efendim.
Tala, Kayseri Talas'tan istiyorlar.
Çökelikler, tulumlar, peynirler veresiye.
O kadar veriyor mu?
Bak bu abimiz de Kayseri Talas'tan istiyor da vereceğiniz mi diyor da abim de diyor.
Ona da veriyor abi. Ona da veriyor.
Veriyormuş, tamam, sorun değil bak. Bu oğluyla hanımıyla birlikte tezgahını açmış bir esnafımız.
Abi T C kimlik numarasına gerek yok. Veresiye, tulumlar, peynirler, çökelikler, veresiye buyurun.
Aa, burası da bir cuma günü Tufanbeyli.
Abla sorun değil, veresiye veriyor. Buyurun.
<laughs>
Veresiye, veresiye buyur. Abi vereyim yazayım. Nereli olursan ol. Buyur abi. Veriyor yazı yok. Buyurun, buyurun, buyurun.
Evet, <laughs> görüyorsunuz şu anda.
Veresiye abi, veresiye, veresiye.
Ablamız parasını verdi ama yine de.
Abi istemiyor ama ablamız rica ediyor.
<laughs>
Al diyen biz de almak zorundayız abi. Biz veririz abi biz.
Evet.
Buyurun efendim, buyurun.
Hadi. <laughs>
Biz veresiye veriyor abi, buyurun.
Tufanbeyli'den sevgiler, saygılar.
Herkese saygılar, sevgiler abi. Nereli olursa olsun fark etmez abi.
Kime gönderiyorsun ya bunları?
He?